Türkiye'nin yardım eli bir kez daha kara kıtaya uzandı. Bu kez gönüllü Türk hekim ve hemşireler yola düştü. Kenya'nın Lamu şehrinde çok sayıda ameliyat gerçekleştirildi. Hem doktora hem de ilaca ulaşmanın kısıtlı olduğu bölgede hastalar sağlığına kavuştu. Tüm bu zorlu sürece Kanal yedi Haber ekibi de eşlik etti.
Türkiye'den yola çıktılar, beş bin kilometreyi kat ettiler. Türk hekimler kara kıtada onlarca hastayı sağlığına kavuşturdu. Yeryüzü Doktorları Derneği TİKA işbirliği ile Kenya'nın Lamu şehrinde sağlık hizmeti eşitsizliğini ortadan kaldırmak için harekete geçti. Hayırseverlerin de desteğiyle gönüllü doktor ve hemşireler yola düştü.
Binlerce kilometre yol kat ederek geldik. Deniz yolu, hava yolu, karayolu derken meşakkatli bir yolculuk geçirdik. Peki ama derdimiz neydi? Derdimiz Türk hayırseverlerin destekleri ve Türk hekimlerinin azmi, başarısıyla burada ameliyat olmayı bekleyen hastaların derdine derman olabilmek.
yüzde doksan üçü Müslüman olan Lamu şehrinin dört tarafı sularla kaplı olsa da tatlı su kaynakları kısıtlı. O nedenle de bölgede böbrek taşı çok yaygın. Türkiye gibi sağlık alanında gelişmiş ülkelerde tedavi basit. Ancak Lamu'da bu hizmetlere ulaşabilenlerin sayısı çok az.
Hastalar açısından biraz daha imkanlar kısıtlı. Bazı cihazlar getirerek ülkemizde nispeten rutin yapılan bazı ameliyatları yapmak için bulunmaktayız.
yetmiş beş yaşındaki Muhammed Kubilalı böbrek taşı yüzünden ciddi sıkıntılar yaşıyordu. Türk hekimlerin geleceğini duyunca yola çıktı. Somali sınırlarından Lamu'ya kadar yürüyerek geldi.
Bir yıldır ameliyat için bekliyorum. Doktorların geleceğini duyunca Somali sınırından geldim buraya. Şimdi çok ama çok mutluyum.
Türkiye'den malzeme desteğiyle geldi hekimler. Asgari şartlarda en iyi hizmeti vermek için uğraştılar.
Sağlık hizmetlerinin yetersizliğinden bahsederken aslında çok basit düşünmemiz gerekiyor ve en büyük problem hijyen. Yataklarda çarşaf dahi bulunmazken burada öyle ameliyatlar gerçekleştiriliyor ki operasyon sırasında cihazlar bozulduğu için yarıda kalıyor.
Hem malzeme hem de hekim eksiği yaşıyor Lamu. Bölgede uzman doktor yok. Anestezi işlemini de hemşireler öğrenebildikleri kadar yapabiliyor.
Türkiye'nin şartlarına göre çok daha kısıtlı imkanlar dahilinde çalışıyorlar. Anestezi uzmanı yokmuş. Anestezi ile ilgilenen hemşire arkadaşlara bilgi aktarımına da bulunacağız inşallah.
Yoğun ameliyat ve muayene programı olan Türk hekimleri başarılarına bir başarı daha kattı. Yüzüstü yapılan operasyonu hasta sağlığı elverişli olmadığı için sırt üstü yaparak Kenya'da bir ilke imza attı.
Komplike böbrek taşına sahip bir hastamıza farklı bir yöntemle ülkemizden sağladığımız cihazlarla operasyon gerçekleştirdik. Sadece Lamu bölgesi değil, tüm Kenya bölgesinde sırt üstü pozisyonda yapılan ilk cerrahi olmuş. Biz de ziyadesiyle memnun olduk.
Program on gün sürdü. Bu süreçte yirmi yedi üroloji ameliyatı ve onlarca muayene gerçekleştirildi. Gönülleri fetheden doktorlar ulaşabildikleri hastaları sağlığına kavuşturmanın mutluluğuyla yurda döndü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.